Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür olsun bizler de iyiyiz. Gördüğünüz gibi bugün Ebu Bekir'le, bizim meşhur Almancı'la beraber bugün. Paralar fazla geldi bize. Eurolarını yiyoruz arkadaşın. <laughs> Hiç oralı bile değil arkadaş. Nasıl Almancı da anlamıyorum. Bu arada buradan Almanya'da bulunan Kadri abimize çok çok selam olsun. Selin teyzeme buradan çok çok kucak dolusu selamlar olsun. Ve bütün bizi nereden izliyorsanız, gurbetten veya şehir dışından, Trabzon'dan nereden izliyorsanız hepinize kucak dolusu selam, saygı ve sevgi olsun diyelim. Şimdi bugün Ebu Bekir'le Samet abinin oraya gidiyoruz. Şimdi Akçaabat'tan çıkış yaptık. Bugün de böyle bir felekten bir gün çalalım dedik. Oraya doğru gidiyoruz şimdi. Gidelim bakalım ne yapay, ne ediyor, değişiklikler yaptı, planları nedir vesaire bir gidi bakalım. Neyse, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, çiftlik yoluna giriş yaptık. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Gidi bakalım ne var ne yok. Samet abinin mekanı gerçekten hayvancılığa çok uygun, yani çok güzel bir mekan. Tam yeri diyebilirim size yani.
Diyor.
Evet. Dumanlar göründü. Evet, zaten de geldik şimdi. Aha, arabası burada. Evet. Ahıra geldik. Bismillah dedik. Samet Bey, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Şöyle çekim yapabilirsiniz.
Tabii, sıkıntı yok.
Siz nasılsınız? Abdülhekim mi diyeyim, Kerim mi diyeyim?
İstediğini de, canın nasıl rahat ediyse senin, benden yana sıkıntı yok. Abdülhekim de aynı kişi, Abdülkerim de aynı kişi yani.
Evet. İyiyiz Abdülkerim. Nasıl olalım? Çalışıyoruz işte. Sahada yakaladın bizi.
İşleri bayağı büyüttün. Her gidi gelirim bir şey değişmiş. Yakında gidi geleceğim, diyorum ki herhalde bu ahır komple böyle hayvan dolacak. Ne bileyim böyle her şey komple değişmiş olacak. Tamam, tam profesyonel bir ahır olacak burada diye düşünüyorum yani.
İnşallah, inşallah. Tabii yani çalışırken de durmuyoruz Abdülkerim. Yani çiftliğimizi nasıl geliştirebiliriz? Nasıl bir ileri adım atabiliriz diye bunları da düşünüyoruz.
İşletme bizim için çok önemli. Yani hayvanlar olduğu kadar da işletme de önemli.
Yani tabii ki bizler için nasıl bir ev çok önemliyse hayvanlar için de hayvancılıkta da işletme, ağır, düzen o kadar çok önemli yani.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bir de şey düşünüyorum. Dedim ki biraz da herhalde bu hızda devam edersen sağa daha ulaşamayacak. Yani artık numaralarımızı mı engellersin, ne bileyim sekretere mi ulaşmamız lazım ilk önce, ne yapacak?
Niye? <laughs> Niye? Hayırdır inşallah. Niye?
Yok yani bu hızla gidersen sen işleri bayağı büyüteceksin.
Ha ha. Ha.
Tamamen patron şeyine geçeceksin yani.
Zengin olacağız değil mi?
İnşallah, inşallah.
Yok ya, bizim çok şeyde gözümüz yok öyle yükseklerde.
Mevlam zenginliği versin ama helalinden versin, bize yeteceği kadar versin.
Helalinden değil mi? Evet.
Fazlasında gözümüz yok.
Evet.
Hakkımızı versin yeter bize. Yani yoksa zenginlik çok iyi bir şey değil.
Evet.
Paran mı var, derdin mi var dediler.
Evet.
Çok doğru bir şey dediler yani.
Önemli olan rızkın açık olması bizim için.
Aynen öyle. Önemli olan helalinden olması. Yani üç kuruş olsun helalinden olsun. Onun zaten bereketi diğerinden daha çok oluyor yani.
Evet. Evet. Ya zaten şöyle bir şey var Abdülkerim, sen de bu işi yapıyorsun. Böyle çok para kazanayım, işte ne bileyim zengin olayım diyen biri varsa hayvancılık zaten yapmaz.
Evet. Yapmaz. Ha çok param var, parama para katmak isterim, hayvancılık yapacağım diyen kişiler de bu işi kendileri yapamaz.
Hı.
O sadece para girdi çıktısına bakar.
Evet.
Geri adam tutu o şekilde yapabilir bir de. Bu işi sevmeyen kişiler bu işi yapamaz yani.
Kesinlikle.
Yani bu ağrın kokusuna, hayvanın pisliğine, hele ki bu piyasadaki bu girdilere, bu yem paralarına, kaba yem fiyatlarına katlanamazlar yani.
Evet. Evet. Ya bu işin artısından daha fazla eksisi fazla. Şey artıdan daha çok eksisi fazla.
Ya tabii ki.
Dediğin gibi yani zor, meşakkatli, kokulu, tezeğin içerisindesin sürekli akşama kadar.
Aynen öyle.
Ondan sonra tatilin yok, düğünün yok, cenazen yok, bir şeyin yok. İş yükün fazla.
Aynen öyle.
Yeri geliyor gece mesai yapıyorsun.
Aynen öyle.
İnek doğurdum acaba doğuracak mı?
Aynen.
Yani eksisi daha fazla bu işin ama tabii o işin sevgi kısmı o eksileri hep kapatıyor hani.
Aynen öyle. Bir de şu var, biz özellikle Karadenizliler olarak belirtmek istiyorum. Biz bu hayvanlarla çok acayip duygusal bağ kurarız. Yani bir evlat, kanından canından evlat neyse bu hayvanlar da bizim için aynı o şekilde oluyor. Yani birinin bir yeri kanasa, bir şey olsa ona gerçekten çok zorumuza gidiyor. Çok etkileniyoruz yani.
Evet. Evet. Ya eskiden mesela annem atıyorum Tonya'dan inek alırdı değil mi?
Evet.
Senede 2-3 defa aldığı kişi gelir ineğine bakardı biliyor musun? Özledim gelebilir miyim bakabilir miyim diye.
Evet. Tonya'da o varmış. Onu çok duydum.
Sanki gelin aldık oradan yani düşün. O kadar ki hassas.
Onu çok duydum yani.
Evet, seni şimdi Hikmet abine yönlendireyim.
Aynen öyle.
Rasyon konusunda bilgi versin Hikmet abim size.
Aynen öyle. Şimdi hayvanları yedirirken yakaladık onu. Evet Hikmet abi, anlat bakayım.
Evet.
Şimdi ne yaparsın?
Şimdi hayvanları samanlarını, sılaçlarını verdik.
Evet.
Şimdi yemlerini veriyoruz. Kaçer kilo veriyoruz Samet?
Vallahi rasyonu Hikmet abin anlatsın dedi.
Sağlam <laughs> sen. Ya rasyon olarak sana yönlendirdim.
<laughs>
Tamam.
Sağlamlara 5'er kilo öğünlük.
5'er kilo veriyoruz.
Yemimiz karışmıştır teknenin içerisinde.
Evet, yem ne kullanıyorsunuz misal?
Abalımın yemini kullanıyoruz. Bir de arpa, yani arpa kırığıyla karışık.
Mısırını da veriyoruz.
İneklere süt yemi.
Evet, süt yemi veriyoruz. Bir de arpa kırığına karışık yani.
Evet.
5'er kilo veriyoruz sağlamlara.
Şimdi Samet abi bu işin şeyinde de bu Danimarkaları aldıktan sonra sizin işler bayağı bir değişti.
Evet.
Bunları nasıl anlatırsın sen Hikmet abi? De senin ağzından değil. Şimdi Samet abi videolarda sürekli anlatıyor. Onu sürekli dinliyorum zaten, izliyorum. Bir de senin ağzından dinleyelim.
Ya Danimarkaların süt verimi olarak tabii ki öbürlerinden daha bir şey oldu yani. Yani yağ oranları, süt verimleri daha güzeldi yani.
Şimdi sütten daha çok yağ oranları hiç bugüne kadar görmediniz değil mi?
Ya bugüne kadar görmedik şöyle yani yüzde 6 nokta gibi değerleri vardı. Biz daha yükseğini gördük hani imalatta. Sarı yani renk olarak.
Evet.
Ve şey olarak da çok fark etti. Mesela lezzet konusunda yoğurt yaptık.
Lezzeti de değişti yani.
Daha farklıydı ve daha kalıplaşması daha güzel, daha yoğunluk oldu mesela yoğurdunda.
Aynı keçi yoğurtu gibi böyle biz talak talak derdik.
Evet, evet. Ya mayalamak da önemli tabii. Yani yoğurdu saati önemli, üstünü kapatması, dolapta demlemesi onu ya onlar da önemli tabii hani mayalayan kişiler için de.
Ya tabii ki evet.
Biz annemizden eskiden bildiğimiz için hani güzel bir şekilde mayalıyoruz onu yani hani saatlerini hani takip ediyoruz. Ya kaliteli tabii bunlar buranın hayvanlarına göre çok çok kaliteli yani.
Aynen öyle. Şimdi bir de sana şey diyeyim abi. Dünkü videoda bir tane yakışıklı bir tosuncuk geldi bu ara.
Evet.
Ben kendisini gördüm.
Evet.
Ha şimdi orada süt bekliyor herhalde.
Evet. Değerlerimize.
Onu bize bir tanıştırır mısın bizi onunla şimdi?
Valla biz de dün tanıştık ondan yani. Bir üniversitede hocamız getirdi. Bakacağız yani onu öyle bir ay iki ay neyse. Öyle getirdik bakacağız işte sütünü yemini vereceğiz.
Adını ne koydunuz? Öksüz mü?
Yok öksüz koymadık. Adını emanet olduğu için emanet olarak şey yaptık onu yani koyduk.
Güzel güzel. Böyle yani birine birine de yardımcı olmanız, işini görmeniz gerçekten çok güzel.
Ya öyle tabii yani yardımcı olmak lazım. Herkes birbirine yardımcı olacak ki bu işler daha güzel olsun, rahat olsun.
Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü nasıl Samet abi YouTube'da bana bayağı etkisi oldu. Allah razı olsun yani hepinizden.
Evet.
Onu
400 413 aboneden gelmiştim buraya.
yok, ilk geldiğimde 100 küsür abonem vardı.
400-500'lere çıktıydı geldikten sonra.
Buraya geldiğinde kaçtı işte, ha, öyle bir şeydi.
İlk geldiğimde 150 miydi öyle bir şeydi. Ondan sonra ikinci kez geldim. O zaman 400 küsürdü, 500'e yakındı. Ondan sonra bir anda 800-900'e çıktı.
Ha.
Ondan sonra da zaten
Ondan sonra şey oldu ama bir yükseliş oldu yani şeyde, YouTube abonelerinde falan.
evet bayağı bir yükseliş oldu. Yani YouTube'da bugünlere gelebildiysek bunun sizin çok etkiniz var yani.
Evet.
Ben bunu hiçbir zaman saklamadım, saklamam da.
Ya elimizden geleni yine yapacağız Abdülkerim. Yani ne gerekiyorsa. Sen de emekçisin, biz de emekçiyiz. Yani biz de uğraşıyor. Bu işin zorluklarını bilen birisiyiz yani sonuçta. Sen de aynısın mesela. Belki de senin işin bizden şu an daha zor. Biz en azından sistem olarak hani rahatlık konusunda kurmuşuz.
Evet,
Sen yaylan var, işte ahırım iki tane var diyorsun.
evet.
Mesela onlar da bir meziyet hani oradan çıkıp oraya gitmek falan.
Aynen öyle abi. İki ağır işi çok sıkıntılı. Ha, tabii ki
Ama şöyle bir şey diyeyim Abdülkerim. Gerçekten bu işlerin yani çalışmak demiyorum. Çok çalışmak bu işlerde çok önemli. Yani çalışmak normal bir çalışmaktır.
evet,
Hani çalışırsın ama bir de çok çalışmak vardır. Çok çalışırsan başarılı olursun.
evet.
Şey yapmamak lazım. Hani hiçbir zaman karamsar olmamak lazım yani.
Onu şöyle düzelteyim. Çok çalışmak da aslında çok bir şey düzeltmiyor. Doğru çok çalışmak önemli.
Ya istikrarlı çalışmak çok önemli yani. Hani batırabilirsin, iflas edebilirsin ama iflas edebilirsin. Aslında tecrübe kazanmışsın. Yani o işi iflas ettim diye, batırdım diye bir şey olacak diye bir şey yok. Devam edeceksin yoluna. Yani sen bir tecrübe kazanmışsın, ikinci kez devam edeceksin.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Misal bir ilacı vesaire bile kaç defa deneye yanıla deneye yanıla bir sonuca varaylar.
Evet.
Bu işlerde yani deneyeceksin, yanılacaksın, bir şeyleri risk edeceksin.
Aynen öyle. Aynen.
Yani hayat bunu gerektiriyor bize.
Gerçekten öyle yani. Bu yaşadıkça zaten gördükçe daha iyi anlıyorsun yani bazı şeyleri.
Yani aynen öyle, aynen öyle.
Öyle duyma şeylerle değil.
Çünkü
Ha, üreticisin. Burada şu hayvanın ne eksiği var, ne rahatsızlığı var. Bunu ben görerek anlıyorum yani. Sen bunu ekrandan veya şeyden anlayamazsın yani. İşin içinde olacaksın.
aynen öyle. Aynen öyle.
Çok çalışacaksın.
Aynen öyle. Şunlar ben bu hayvana taliptim. Doğru da yanlış demiyorum.
Evet, evet. Buydu. Evet, buydu.
Ona taliptim ama nasip olmadı. İnşallah ilerleyen günlerde o da olacak.
Vallahi almanı isterdim hani Abdülkerim. Yani en azından senin de ahırında bir tane bir şeyin olurdu. Belki bu sana bir ilham kaynağı olurdu. Belki görürdün verimini, şeyini, buzağısını filan. Belki ikilerden, üçlerden. Senin de olurdu öyle bir cins şeylerin yani.
Şu an yapamadık ama o yoldayız yani abi.
Aynen olsun yine.
Niye yapamadık? Maddi durum pek el vermedi. Bir anda ayarlayamadık aman. Sonra da araya başka şeyler girdi. Olmadı. Artı ağır, iki ağır kullanıyorum ve şu anda iki ağıra bile hayvanlarımı zor sığdırdım diyeyim sana.
Evet.
Hayvanlarda bir defa da elimden çıkarmak istemiyorum. Nedir diyor işte kurbanda dahi para eder.
Ya yavaş eleyerekten işte şey
Eleyerekten gidelim. Seneye inşallah Allah'tan bir eksiklik gelmezse birçok şey değişecek.
nasip kısmet.
Yani kaliteli hayvan bakmak nerede? Normal hayvan bakmak nerede? Bakın bu ikisi de Danimarka.
Şimdi 10 gün sonra doğuracak olan hayvanımız bu yani. Bunu aldık, bu şeydeydi, doğumhane bir bölümündeydi ama şurayı yaptık, aldık buraya.
Evet.
Burada yani doğumunu gerçekleştirecek.
İnşallah. Ama hayvanlar gerçekten güzel. Kargası olsun, tipi olsun.
Yok. Güzel. Evet.
Bende de bir hastalıktır yani.
Hı hı.
Şey olacak. Jersey hayvanı karanlık kırmızı olacak. Alacası olmayacak. Simental hayvan hastasıyım aynı zamanda da. O da yüzü beyaz olacak. Geri kalanı karanlık kırmızı olacak.
Abdülkerim, bunlarda şöyle bir de özellik var. Yani bu hayvanlar yani uysal bir hayvanlar yani. Buranın hayvanı gibi değil. Buranın jersey şeylerini biliyorsun zaten, yerli hayvanlarını. Yani o tikenliklerden atlar, bizimki dizini kırarak şeyden, babam üçüncü teli çekti şeyden.
Bilmem mi?
Ya dizini kırıyor şey gibi geçiyor öbür tarafa. Ha bunlar var ya çok uysal hayvanlar yani şey olarak.
Geçer. Geçer. Arasından geçer, üstünden atlar. Benim 3 metre kaçtan aşağı iniyor.
Ya, yasak yasak.
Böyle dik kaçtan aşağı iniyor.
Abi ne bileyim ya.
Düşün.
Fındık kurdu var ya, inan her yeri kapattık onun için yani.
Evet.
Her yerden geçiyor.
Şey, benim emicemin eşi vardır. Teyze diyoruz biz onlara.
He.
Bir tane sığırı vardı. Ama o kadar hırsız, o kadar hırsız, hırsızlığından bezdi. Bir yerde lahana duymasın. Dört kat yalın üstünden atlar girerdi. Bunu satmaya karar verdi. Biri talip oldu ona gene bu taraflardan, ağında taraflarından. Dedi ona ki bak dedi, sığırım çok iyi çok az. Sütü şudur, yağı şudur. Tek sıkıldığım huyu dedi çok hırsızdır. Yani derdi o parayı ki de bankada en şey kasaya da koysan gider onu oradan bulur yer. Yok dedi, o bir şey olmaz. Ben zaten ağırda bakacağım onu. Bir ay sonra aray teyzemi diyor ki ya diyor sen ne kadar doğru dedin diyor. En uca bağladım onu diyor. Ha oradan diyor düz coku bir metre bu yandaki sığırın onu uzanı dilimden yalay yiy.
Evet.
<laughs> Şimdi bizim buranın hayvanları öyle.
Yerli hayvanı öyle maalesef yani. O da fenası çıkan çıkıyor yani. Ha. Öyle normal arada burada çıkıyor böyle hani o arsız dediğin işte.
Ya iyisi de iyi. Melezleme yerli hayvanı yerli hayvanla melezlediğin zaman inle örtük çıkar. Benim teyzemin bir sığırı vardır. Tosun buzağı ettiyse kork. Bir yaşını doldurdu mu kesin vuracak. Kaçınılmaz yani.
Ha,
Kesin vuruyor. O yüzden diyorum ona ki kaybet abi sığırı.
yapısı
Ama etmeyin yani. <laughs> Senin Hüsnü çok güzeldi Samet abi.
Benim Hüsnü güzeliydi. O da yerli meleziydi işte. Her şey vardı onda. Holstein var idi, Simental var idi, yerli var idi.
Ya Hüsnü'ye çok şey borçluyum Abdülkerim.
Evet.
Onun videoları patladı. Deli Tosun diye her yerde.
Evet.
Bir videosu 600 bini geçti.
Evet.
Ama bu işin içindesin sen de biliyorsun yani. Nereye kadar bakabilirsin hani.
Aynen öyle. Malı
Kestirdik onu, 330 kilo geldi. Hani belki 3-5 ay daha bakılabilirdi ama son zamanlarda hem çok hırtıklaştı, fenalaştı. Yani bu işin şakası yok.
ya tabii ki abi.
Bu sana şaka niyetine abile etse senin tamam kafa göz dağıldı gitti.
Aynen öyle.
Ki Hüsnü'nün şakası yoktu yani. Direkt öldürmeye geliyordu hani.
Aynen öyle.
Samet peki niye o kadar hırçınlaştı o hayvan sence?
Kanında var, genetiğinde var yani.
Yani yerli bir hayvan değil mi?
Kanında var. Bir de niye biliyor musun?
He.
Çok hayvana çok verir tuz onu ya. O da çok etkiliyor hayvanı, o tosunları.
He.
Şey, stres mi yani stres mi?
Aha.
Ya bir de merada büyümüş bir hayvan.
Hmm.
Şimdi içgüdüsel olarak
Küçüklüğünden beri yani sıkıntılı bir hayvandı. Yani bebekliğinden beri hep böyle hırçınlık vardı onda.
Evet. Şimdi bir daha merada büyük şey yapı güzel kargaslanınca bir anda ağara bağladın mı onu stresini atamay.
Hmm.
Ne yapay? Saray pantiye, saray demirlere.
Ya şuradaki direğe bak inan orada görsen belki görmüşsündür. Hep şey yapmış şöyle borular var ya onu yukarı çıkar oynuyor ondan yani yukarı aşağıya.
Ya hayvanın işi o. Bizim tosun ne oluyor? Bizimki iki tane zincirle bağladık onu. Diz kurar yere pantiye böyle sökerdi boynuzunla.
Bak. Sinirli bir hayvan demek.
Evet. Çok agresif oluyorlar niyeyse.
Bak dün aldığımız yem bugün bitti ha. İki çuval, iki çuval şey.
Siz böyle şey kullanıyorsunuz variller.
her türlü kullanıyoruz Abdülkerim.
Diğer türlü ya.
<laughs>
Bunu böyle kullanmak istedik.
O an öyle kullanmak istedik varilde.
<laughs>
Direkt katı da döküyorsunuz buna da.
He.
Normalde arpayla şeyi ayrı veriyoruz da şimdi karışık yaptık yani.
Ya bu ben şeyi çok merak ediyorum.
Ne?
Arpa ya öyle kuru döküyorsunuz ya onu hepsini bir yiyebileyim mi?
Oo, tabii canım.
Yok yok. Hiçbir şey kalmıyor.
Benim,
Biz yal işini bırakalı oldu 20 sene Abdülkerim
Bak şu
benimkiler yiyemiyor.
ya.
Abdülkerim şu taş var ya altının pansı. Onu bile dilinden yalıyor.
He?
Ben şimdi tuz da atacağım bunlara birazdan.
Tabii tabii.
Şu taşını bak şunu ha şunu evet taş gibi ya, şeyden yalıyor onu.
Pedon parla ya. Dizin silsam o kadar parlamaz.
Ya granite zımpara vurursun ya, aynı öyle oluyor.
Evet. Aslında bak bunlara şey yapsan güzel olur. Tuz taşı alabilirsen mineral taşı.
Hmm.
Çok güzel olur bunlar hayvanı. Çok güzel geliştirir yani.
Evet evet. Bir şey veriyorum onlara. Vitamin mineral tozu veriyorum onlara. Toz olarak veriyorum.
He.
Taş olarak değil de. Taş olmuyor burada ya. Kırılıyor, mırılıyor. Bu yana bu yana.
Yok hayvanlar güzel.
Tuzlarını da atayım.
Hayvanlar güzel.
Güzel mi Abdülkerim?
Evet. Abi geldim mi abi izim gidiyor. Diyorum ki ha burada oraya bir yatak adı yatayım. Hatta o yoncaların içinde de yatırım yani.
Ya al bunları bir ay bak getirirsin gene.
Bak biraz sonra tanımazsın onları zayıflıktan bir daha nasıl
<laughs>
Abdülkerim tuz veriyorsun sen de hayvanlara değil mi?
toparlayacaksın onu? Ha, veririm abi, tuzsuz olur mu?
Ne zamanda bir? Yani devamlı tuz mu?
Her gün.
Her gün.
Onun zamanı yok. Her gün vermen gerekiyor.
Her gün vermem. Hele kurbanlık hayvanı var ya abi.
Vereceğim.
Verebildiğin kadar tuz ver. Hem etini sıkıştırır hem etini lezzetlendiriyor. Ben saman, arpa bes yeminle 3 ay boyunca besi yaparım kurbanlıklarıma. Bugüne kadar yani hayvanlarımda olan yağ sadece şeydir yani böyle kendi etini kavuracak şekilde.
Ne?
Fazla yağ hiç olmamıştır ve şeylerim de hissecilerim de çok memnun kalmıştır yani etinden vesaire.
Hmm.
Şunu ben koyarken normalde şunu tuzdan da karıştırdım yani parça parça.
Ha, iyi, güzel.
Yani hem içine atarken karışık tuzu da attım, komplesi tuzlu yani ha Samet şunu.
Evet, anladım.
Ben şey yaptığım zaman, yal yaptığım zaman yala direkt atarım. İneklere veririm.
Yal işini bırakmadın herhalde.
Lahanalı.
Eskiden hani sulu yallar yapılırdı.
Yok. Aha.
İrmik katı işte.
Yok, irmik değil de abi.
Yok, ondan biz uğraşamayız artık.
Burada sen uğraşamazsın. Ben atarım yaparım onu. En verimli 2-3 hayvanıma veririm.
He, anladım.
Öyle hepsine böyle benim de olsa ben de uğraşamam.
Anladım. Yani sağlan hayvanla verimli.
Yani
Otomatik suluğun var mı?
yok işte.
Kovalan veriyorsun.
Kovalan hortum çekiyorum öyle onun. Arada sığır basay ona su akmaya.
Abdülkerim tam organik bakıyor hayvanlar.
Ya bari
Asılıyorum hortuma, na kızım gel kızım.
<laughs>
Hiç umurunda değil. Neyse kalkarım mecbur gidiyorum tüveririm onu yana.
Allah.
bunların takipleri biraz zor olur ama ya. İşte susama durumları falan.
Çok zor oluyor. Zaten o yüzden hayvanlarımız olmamasının en büyük sebebi de o. Çünkü sabahtan gidiyorsun atayım ağara. Yedirirsin, verirsin su, hayvanın içesi olmay. Ondan sonra bir daha yiyor onu, hepten susay. Bu sefer akşamı mecbur bekleyecek.
Çok susarsa da yemez yemeğini.
He.
Önündekini yemez yani.
Yok bizim
Aa, hayvan süt veren hayvan en az 30-40 litre suyunu içecek.
Evet.
İçecek yani onun kaçınılmaz bir gerçek.
Evet.
Bak şurada yerken birazdan içecek ondan devam edecek. Hem su, hem o, hem o.
Ya o çok güzel. İnşallah bayağı sistemli şeyler olacak.
Abdülkerim beğendin mi onu? Bella'yı.
Beğendim. Beğenmez olur muyum? <laughs> Rose şu yandakiydi herhalde.
Evet, Rose. Lenora var.
Bella, Lenora o. Ben onu arada Lenovo diyorum.
Lenova.
Lenovo.
Olur, o da olur.
Lenovo olur.
Lenora.
Bilgisayar markası mıydı Lenovo?
Ne, Lenovo.
İlk Lenora dedi, dedim Allah Lenovo bilgisayar mı halledecek Samet abi?
Evet.
Dedim abi yok bu la Lenora, Lenovo arada karıştırıyorum.
Lenora, Lenora doğan güneş demek. O çiftliğimize güneş gibi doğdu.
Oo. Şunun ismini kayınvaliden koydu herhalde Rose'u.
Evet.
Değil mi? Yanlış hatırlamazsam.
Bunu Ahmet Bey koydu.
Bunu
Ahmet Terzioğlu.
spiker. Buradan benim videolarımı izlemiyor ama herhalde izlerse selam olsun ona. <laughs>
İzler herhalde, bilmiyorum. İzliyorum, takip ediyorum.
Evet arkadaşlar, Samet abinin ahırına gelen emanet buzak. İsmi de emanet. Çok harika bir tosun buzağı. Maşallah, subhanallah, nazar göz değmesin. Mevlam hayırlısından güzel as bir mal olmayı nasip etsin inşallah sahibine. Onlar şimdi onu emanet olarak bakıp verecekler ona. Gel uşak.
Ne? Gel. Hiç tıklamayın bizi ya. Evet, şimdi yavaş yavaş da videomu da bitireyim. Gidelim. Bunlar yerli hayvanlar. Bakın şimdi yerli hayvanla şeyin ithal hayvanların, Danimarkaların farkını şimdi bir de daha rahat görün yani burada. Neyi anlatmaya çalıştığımı daha iyi anla. Bakın bu ithal bir hayvan. Fark ne kadar büyük. Bu yerli bir hayvan. Simental kırması. Bu şekilde yani. Evet arkadaşlar, şimdi sona doğru yanaştık. Artık biz de gidelim. Paşanın aklı şimdi geldi yerine. Demek şimdiye kadar af kurmadı. Şimdi niye af kuruyor bu köpek bana?
O videoya karşı o.
<laughs> Allah Allah.
Evet.
Şimdi sivıları eğittin, kulak çakma, onu da bir videoya eğit yani abi yani.
Onu eğitemem. Onu eğitemem.
Onun dilinden Turgay Usta anlar.
Onun, aynen.
Onu çağıracağız.
Ona evet, Turgay abi bir baksın ona. Evet. Elimizden geldiğince bir şeyler çekmeye çalıştık size. Bugün ziyaret günümüzdü. Felekten bir gün çaldık.
Tabii acısı çıkacak birazdan.
Çalgısız çaldık ama.
Aynen öyle.
Çalgısız.
<laughs> Samet abi bana YouTube yolunda gerçekten çok büyük desteği oldu. Burada sizlerin huzurunda çok teşekkür ederim. Allah razı olsun yani.
Çok da bir şey yapmadık Abdülkerim. Bir video çektik senden ya.
Tamam evet, onu öyle düşünmeyeceksin.
Tamam. <laughs>
Çünkü senin yaptığın şeyi bana birçok kişi yapmadı.
Yapmadı mı?
Yapmadı. O yüzden yani bak buraya kaç defa geldik, çayını içtik, tatlı dilinle sohbetini ettik vesaire. Şimdi birçok kişi yani kendi adamlarım yani kendi sayfalarında bile çoğusu paylaşmadı.
Paylaşma.
Yani bak 1000 aboneyi ben senden gelen takipçilerle tamamladık. Tabi Halit abi de sağ olsun, o da destek oldu, bayağı katkıda yaptı.
Katkıda bulundu bir şeyler.
Lahana TV.
Evet aynen, Lahana TV, Ali Özkurt abi de bize bayağı katkıda bulundu ama 1000 aboneye kadar en büyük destek senin. Ondan sonra dedim 1000 aboneden sonra annemin lahana videosu patlayınca <laughs> bir anda 1000 abone doldurduk yani.
<laughs>
Oldu 2000 abone. İnşallah binlerce aboneleri hep beraber göreceğiz. Sen de 2600'den mi ne gidiyorsun? 26.000'den mi giderdin?
Yok, 22.000 olacağız inşallah.
Hay şey pardon.
O kadar hızlı gidemiyoruz Abdülkerim ya.
<laughs> Ama yok, o yavaş yavaş olacak.
Hani olsak 26.000. Olur mu?
Her şey olacak yani. Kanal güzel ilerliyor. Darısı başımıza diyelim. Ne diyelim yani. <laughs> Allah büyüktür.
İnşallah.
Allah yol açacak.
Evet.
Evet. Var mı bir demeniz?
Canının sağlığı Abdülkerim.
Ayağına sağlık diyoruz Abdülkerim.
Ne demek? Ben ucuncu gelmem. Sizi de bekliyorum ama hep
Geleceğiz Abdülkerim. Geleceğiz.
Hep geleceğiz ama ortada
geleceğiz diyorsun. Hep geleceğiz diyorsun ama hiçbir şey yok. Yani. <laughs>
Bu sefer gideceğiz ama Samet.
Gideceğiz Allah'ın izniyle.
Sıkıntı yok. Bekliyorum. Her zaman bekliyorum yani. Kapım her zaman açık.
Bizim de.
Her gelene.
Bizim de.
Toplanın gelin yani.
İnşallah, inşallah.
Evet, hep beraber bir el sallayalım. Bu videoyu da burada bitirelim.
Ha.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın inşallah.